Merhaba arkadaşlar. Burası Aydın Didim. Evet değerli arkadaşlar, sizlere öncelikle sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Burada sizlere ara kat olarak bir adet 1+1 tanıtmaya çalışacağım. 1+1'imizin iskanı mevcut, krediye uygun. Diğerleri müşterilerimize fiyatı uygun olması nedeniyle sizleri tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Burası apartmanımızın 3 katlı apartmanımızın orta katı, yani ikinci katı. Şu anda çelik kapısından hep birlikte içeri giriyoruz değerli izleyenlerim. Evet. Burası değerli izleyenlerim ara hol. İki odanın ortasında bulunan ara hol. Görüntülü diyafon. Şimdi salon ve mutfağa giriş yapıyoruz değerli izleyenlerim. Evet, bu arada fiyatını söyleyeyim. Kısa süreliğine geçerli olmak şartı ile müteahhitin söylemiş olduğu fiyatımız 1.280.000 TL değerli izleyenlerim. Ara kat olarak 1.280.000 Türk Lirası değerli izleyenlerim. Bu fiyatının kısa süreli geçerli olduğunu söyledi müteahhit kardeşim. Evet. Krediye uygun, kat mülkiyetli, iskanı var, yani oturma ruhsatı. Burası görmüş olduğumuz gibi buzdolap kabini, mutfak tezgahlarımız gayet kullanışlı ve yerinde olan bir dairemiz değerli izleyenlerim. Buranın artısı olarak denize 800 metre mesafede. Evet, denize 800 metre mesafede bir ara kat dairemiz değerli izleyenlerim. Evet. Burası görmüş olduğumuz gibi balkonumuz, çevremiz. Konum olarak güzel bir yerde, elit insanların oturduğu bir bölge değerli izleyenlerim burası. Gayet güzel, fiyatı uygun olduğunu söyledim. Bu fiyatlarda pek ender rastlanan bir fiyat Didim bölgede. Evet. Bunu bütün izleyenlerime, takipçilerime, Didim'de 1+1 almak isteyen arkadaşlarımıza bunu sunum yapıyorum değerli arkadaşlar. Burası da banyomuz, tuvaletimiz, lavabolarımız.
Evet, dışarıya havalandırma küçük bir penceremiz mevcut. 1.280.000 TL fiyatımız değerli izleyenlerim. Evet, şimdi de yatak odamıza geçelim. Kapıları lake kapı değerli izleyenlerim. Burası yatak odamız. Yine dışarıya bakan bir penceremiz mevcut. Evet, buraya çift kişilik baza kurup gardırobumuzu rahatlıkla kurabiliriz. Şöyle detaylı göstermeye çalışayım. Evet, 1+1 sonuçta değerli izleyenlerim. Fiyatı kısa süreliğine geçerli dedi müteahhit kardeşim. Bunu net olarak sizlere söylemeye gereği duydum. Evet. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızı abone olmanızı rica ediyorum. Bize desteklerinizi esirgemeyin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Didim'den herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Kanalımızda kalın. Bizi takip etmeye ihmal etmeyin değerli izleyenlerim. Biz sizleri severek 7-24 saat hizmet vermeye devam ediyoruz. Gerekse WhatsApp ve telefon üzerinden bizlere 7-24 saat ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Didim'den herkese sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın değerli izleyenlerim.